Hepinize merhaba arkadaşlar. H.E.A.T. Gaming ile beraber yeni bir Fortnite videosuyla beraber hoş geldiniz.
Bugün
Evet, başlayabiliriz beyler.
We are Charlie Cake.
Evet, hazır ver İbo, hazır ver İbo.
Verdim. Hazır.
Ve arkadaşlar öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok seviniriz.
win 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 alacağız.
Evet, win alacağız. Allah'ın izniyle win alacağız arkadaşlar. <laughs> Kim izliyor lan?
Ateş et, ateş et, affet, affetmek yok. Affet, affetmek yok.
Evet. Bence kral son yarışını şampiyonlukla bitirmeli. Ne diyorsunuz? Zaferle bitirmeliyiz bu videoyu. Duyuyor musunuz lan?
Ha, alo.
Evet. Arkadaşlar bu bizim son maçımız.
Geldim beyler.
Son eli bence şey
İnşallah
Do you
bitirmeliyiz.
alırız.
love me? Do you need me?
<laughs> Bence son Elvin gelmeli. Son Elvin gelirse arkadaşlar.
Abi atla buraya ya. Vallahi oraya kadar gitmesini bekleyemeyeceğim.
Ben de.
Benden adam olmazmış dediler, dediler, dediklerini yediler.
Oğlum çok iyi bir kostüm çıktı bana.
Öyle mi olmuş?
Abi ben planör alacağım. Oha oğlum. Yağmur gibi adam düştü amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Burası insan kaynağı.
Ya yağmur gibi kısmet olsun beleden.
Oğlum planör yağıyor amına koyayım.
Yes be, backpack buldum. Ben yaşadım ya.
Ben de direkt
Şu an ilk açtığım sandık çok bereketli çıktı maşallah. Maşallah yerim daha güzel çıksın.
İbo malı yere düştü.
Ciddi misin bu?
Elektron.
Harbi götünü sikeyim ya.
Keskin göz. Hem de mavi.
İbo ben senin artık gerçekten balını sikmek istiyorum.
O efsane bir pompalı artı şey adın he bir de backpack.
İbo ben artık senin balını sikeyim. Ya.
Balını harbi sikeyim İbo.
Oğlum harbi çok iyi loot'um var lan.
Ve İbo, olası şey söyleyeyim mi sana? Sen öleceksin ve bizi öldüren adamlar bu loot'u alıp bizi öldürecek.
Oh my god, nigga. Oh.
Ortalık orospusu gibi kaldım beyler.
Beni kurtarabilir misin bro? Please.
Adam geliyor, dur İbo.
Please help me. Please help me.
Help me.
İbo yoksa öldüreyim de loot'unu alayım mı?
Ha ha ha.
Yoksa.
Ben olsam öyle yapardım.
Lütfen bak kurtar.
Evet.
Abi Alp'e götürüyorum.
Lütfen kurtar. Bak.
Alp karar versin abi.
Ben gel.
Alp de öldü.
Ya amına koyayım şu an. Nasıl ya? Aa, gerçekten kendimi sikeceğim.
Kurtarmaya geliyoruz.
İbo koş, Alp'i kaldırmaya git İbo. Sana görev.
Tabii ki. Alperen'de kaçış seti vardı zaten bende.
Evet İbo gel.
Ay! Kaçış. Alperen'de kaçış. Mr. President.
İbo gerçekten beni kurtarman lazım İbo.
Alp neredesin?
Buradayım İbo.
Hadi Alp.
Geldim İbo.
Neredesin?
İbo buradayım. Aa!
Beyler böyle ortalık orospusu yaptılar.
Alp. Kayma Alp. Alp yapma Alp.
<laughs> İbo gördün mü? <laughs>
Heh.
İbo nasıl düştüm lan öyle?
Oğlum harbi balı, kendi balımı sikeyim amına koyayım. Bu loot ne?
Oh.
Bu da varil çıkıyormuş.
Ya
İbo bana Alper Ren'le kaçış at lütfen İbo.
ben de atıyorum, ben attım, ben attım, ben attım, ben attım, ben attım, geldim.
Ben de attım. Mr. President.
Bak iki kişi geldik yanına.
Yo el fuego.
Seni çok seviyoruz.
Adamlarım ya, adamlarım abi ya.
<clears throat>
Bir dans patlatırım ben ya.
Ananı ben geleyim, ben de geleyim.
Bu ekip çok güçlü abi ya.
Bekle dur dur. Bu arada bu ekip üçlü ve çok güçlü.
Tren.
<laughs> Boş ver, boş ver.
Beyler treni boş verin, adamlar bana tren yaptı daha demin, öyle söyleyeyim.
<laughs> Tren şeklinde girdiler değil mi?
3 kişi amma koydu. Birine vurmaya çalışıyorum, diğeri vuruyor. Diğerine vurmaya çalışıyorum, biri vuruyor.
<laughs> Şunları alayım, göstereyim.
Senor Presidente.
Aa, ben buldum. Yes sir.
Miguel Stella Gometa.
Evet. Şu an lootlarım çok güzel ama tek sıkıntısı keskin gözüm ve şeyimin adını unuttum.
Ben de efsanevi keskin göz var şu anda ve efsanevi pompalı enerji elektron, bir de şey backpack.
Sniper'ımın seviyesi az. Ya İbo harbi nasıl çıkarttın lan?
Bende de siktir boklar 2 tane silah var işte, bir tane backpack.
<laughs>
Aha, bak bana baldan çıkıyor.
Gelin gidiyoruz, gelin gidiyoruz, gelin gidiyoruz. Gel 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 Sakin ol. <laughs> Sakin ol.
Miguel de Gometa.
İbo gel amına koyayım.
Abi güç gösterisi yaparım ben abi. Bizim takım çok fena.
Aynen. Yap sen güç gösterini. Ben de gidiyorum. Dayanamıyorum.
Ay.
Ne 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 bu?
Şu anda bak sizi takip ederken Tokyo Drift atıyorum. Stile Gometa.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Oy, Mission Impossible ah landing.
Oha lan.
İbo arabayı fırlattı amına koyayım.
Mission Impossible.
<laughs> Arabayı falan siktir et.
Arabadan uçarak indim.
İbo yani şey gibi mi? Neydi?
Mission Impossible.
<clears throat> Aynen Mission Impossible.
Bak araba havada, bak düşüyorum.
Beyler isteyen alsın.
Oh, yüzlük enerji. Sende de yüzlük varmış.
<laughs> Çok gerekli bir şey değil mi gibi?
<laughs> Abi.
<laughs> Burada sniper var.
Alabilir miyim? Oy biri düştü. Oy iki kişi baydım.
Yerinde ben öldürdüm.
Biden. What?
What the hell?
Alp!
Ne oldu? <laughs> Niye bağırdın baba?
Üstüne atladım.
Babuş nerede? Niye bağırdın baba? Bana sniper mermisi lazım. Mermisi.
Bende biraz sniper mermisi var.
O zaman bana at.
Atayım. Ha şurada siyah matik var lan.
O ne bu?
Siyah matikten mermi alabiliyorsun ama hayır.
Oy bu! Epik araba buldum. Epik araba buldum.
Oh! Evet, sniper mermisi var.
İbo gel. İbo atsana bana amına koyayım. Adamsın sen.
Biraz daha alayım.
Alma İbo alma. Bende var. Bende var.
Bende var.
Gelin gelin
Ah.
En kaliteli de bende var.
arabama atlayın arabama.
Var.
Atlayın arabama. Atlayın arabama.
Aa, en güzel kızlar bende var.
Atlayın arabama. Atlayın arabama. Atla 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 atla.
Oy.
Binilmiyor. He.
Biniliyor oğlum. Niye binilmez? Dur. İnen FETÖ'cü, inen FETÖ'cü.
Abi bu üçü çok güçlü.
Yani. Oğlum arabamız bile güçlü oğlum.
Ulan!
Sen ne diyorsun?
<laughs> Bana baksanıza oğlum arkada. Abi karakterim ben de bilmiyorum domalıyor amına koyayım.
<laughs> Hayır, araba egzoz sikiyor.
<laughs>
<laughs> Hatta şey bak şimdi bakın.
Hashtag İbo araba şeyi sikiyor. <laughs>
<laughs>
Beyler bir şey deneyeyim mi?
Of.
Allahu Ekber.
<laughs> Beyler başaramadık. Olsun.
Aa, ben başardım. I did it. Ah!
İbo onu kullanırsan ben de başarırım ama.
I did it. I did it, İbo. For you bro.
Ya
I did it
Oh my god.
İbo.
for you.
O seni istediği yere götürüyor ama o İbo ne yapıyor? <laughs> İbo egzoz sikiyor. <laughs> İbo bak o
Oğlum bundan klip yap bak. Bundan shorts yap, çok iyi.
İbo sikme şunu İbo. İbo yapma İbo. İbo.
Beyler burada fenasal sikiş dönüyor.
Aa! Karım düştü karı.
<laughs> Bir de bu tamam.
Oy evet, tekrar dalıyorum şu anda arabaya.
Tamam. Arabayla intikal ettik. Onların orada adamları dört koldan taciz yaptık, gördünüz mü?
Uy. Okey.
Güzel güzel güzel.
Beyler gelin buraya. Burada hala golf arabası var.
<laughs> Golf arabası değil.
Ben burada egzoz sıkıyorum.
<laughs> Onun bir adı var.
Egzoz sıkıyorum var mı?
Onun bir adı var. O intikal. İntikal.
Lan yanlış ha.
İbo harbiden egzotik bir... Ay İbo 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 yapma İbo İbo.
Oğlum he tamam. Çıktım. Oradan çık, orası benim yerim.
İbo sen harikasın.
Orası benim. Oy.
Gel şuraya gel şuraya gel. Oğlum bir de bunda yakıt sıkıntısı var. Diğerlerinin hemen bitiyor yakıtı. Bunun sınırsız baba.
<laughs>
Bir de ekibin dağılmamasını sağlıyor. Çok yararlı.
Utanmıyor mu arabayı?
<laughs> Araba sana kötü şeyler yap.
Ya beyler olay mahalline uçuş yapar ya abi.
Yo biz yapmayız değil mi İbo?
Abi olay mahalline uçuş yaparım ben ya.
Evet ben burada egzoz sıkacağım.
<laughs> Biz şöyle arabamızla sakin sakin gideceğiz, sakin.
Yani sessiz sakin değil ama sakin sakin.
Abi ben olay mahalline iniş yapacağım ya.
Anasını sikeyim.
Enerji. Başka kim?
O ağacın arkasında bir tane orospu dölü var.
Oh shit.
Lan gavatın oğlu.
Of. Siktiniz onu orada. Geliyorum. Olay yerine geliyorum.
Abi araba nerede? Alp arabayı al Alp. Egzoza ihtiyacım var.
Aldım aldım. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Gel arabaya gel.
Oo.
Beyler ben yırtığa giriyorum. Yırtığa.
Yırtığa gir.
Biz girmiyoruz. En azından ben.
Ay.
Ben burada egzoz işi yapacağım.
Biz memnunuz arabamızdan.
Beyler ben yırtığa giriyorum.
Sen yırtığa gir yırtığa.
Yırtık.
Oğlum.
Oha, yemin kılıcı.
İbo şey desene, araba sana kötü şeyler yapabilir miyim de.
Araba. Sana kötü şeyler yapabilir miyim?
Yap amına koyayım, yap, ne yapacaksın, yap. <laughs> İbo dejavu yaşıyor. <laughs>
Alper Rende kaçış!
Vallahi Yağız yarrağı yiyor, gel gidelim. Bak şurada çatışma var bir de. Bu ne?
Götü var ya, santimlik kurtardım öyle söyleyeyim.
Ha, adam var. Adam olmasa biraz daha egzotik çekeyim. Elektrik çağırıyordu. Tekrar arabaya, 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 arabaya.
Dur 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 İbo.
Tamam. Direksiyonun her tarafını yaladım yuttum.
İbo bu botmuş amına koyayım.
Bomba!
İbo ölüyorum amına koyayım. İbo loot benimdir amına koyayım. Street, street İbo.
Keskin gözü ben alabilirim. Madalyonu sen al, keskin gözü ben alayım. Tamam, madalyonu ben alacağım.
Yarramiye. <laughs> Evet, madalyon senin. Madalyon sen al. Şeyi sal bana, madalyon al. Heh, fondip benim. İbo sensin.
Lan! Yer kaplıymış. Tamam, sniper. Sniper atayım. Keskin göz alayım. Ne gometa.
Oğlum. Tam bu keskin göz bayağı iyi. Biraz canım gitti ama olsun. Arabamıza binelim İbo, gel. Gel İbo. İbo arabamızı unuttun İbo, gel. İbo sen yer belli ediyorsun artık. Oha İbo! Bunun artık iki tane askerimiz var bunu öldürdük diye. Gördün mü?
Evet. Ama her 80 saniyede bir çağırabiliyorum.
Evet, her 80 saniyede bir çağırabilirim.
Beyler var ya, amına koyayım 8 kişi öldürmüşüm.
Abi bak böyle de zevki çıkmıyor ya. Hani kadın kostümü giydim ya şimdi.
<laughs> Aynen. <laughs> Muz olman lazım. <laughs> İbo ya.
Abi seni sikeceğim ya.
Kimi sikeceksin? Tamam İbo, yeter bu kadar. Biraz olay yerine intikal etmemiz lazım.
Var ya bak ama kostüm çok seksiymiş şimdi.
Beyler bugün çok fena oynadım ama ha, bugün çok fena oynadım.
Yalan söyleyemem.
Oha.
Vallahi eline sağlık. Hoşçak değil ama.
Oğlum ben çok vurdum sanıyordum, İbo 10 vurmuş lan, 9 vurmuş.
Tabii oğlum, Prime'ımı açtım ben. I am fucking locked in nigga.
Yarrağı yedim ben. Ben yarrağı yedim.
Oha oğlum.
Ben yarrağı yedim. Ben yarrağı yedim.
22
Ben yarrağı yedim.
Ben de.
22 kişi öldürmüş.
Alperen'le kaçmış diye yapamıyorum.
Efsanevi tacı aldım. Bunu da aldım.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Emin misin bu?
Eminim şuralara kaçtı. Ben de o sırada biraz Revolt 4'e bakıyorum.
Gel İbo bana. Gel, gel İbo. Amına koyayım senin ben beynini sikeyim İbo. Gel ya. İbo.
Tamam.
İbo aşağı in, ben gözlüyorum, hadi hızlı ol ya.
Geldim.
Alp vuruyorum.
İbo.
Alp vuruyorum.
Gördün mü?
Oy!
Helal.
Gel abi Alp gel de fotoğraf çekilelim.
<laughs>
Abi bugün de win ya. Herkes win almak zorunda mı bu ekip ya?
Ya bu dur. Doğru. Lobiye dönecektik. Gaza geldim. Evet beyler, bu ekip ilk defa bir bok başardı. Yes. Evet arkadaşlar, yine sizle her zaman gibi güzel bir win aldığımız bir Fortnite videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.